Bir X metalinin hidroklorik asit sulu çözeltisiyle tepkimesi şeklindedir diye vermişiz. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Önce verilen bir tepkimeyi inceleyelim. Biz şunu biliyoruz ki bir asitle reaksiyonu sonucu hidrojen gazı çıkartabilen metaller aktif metaldir. Veya bir başka deyişle bir metal asitle hidrojen çıkartıyorsa o kesinlikle aktif metal. Ve bakıyorum ki hidrojen gazı açığa çıkmış. O zaman X metal için söyleyebileceğim şey X aktif bir metal. Hocam aktif metal neydi? Aktif metal elektron verme eğilimi hidrojenden büyük olan metal. Aktif metal. Hatta elektron verme eğilimi hidrojenden küçük olan metallere de soy metaller diyorduk. Onlar da bakır, civa, gümüş, altın ve platindi. Bu beş metalin dışında kalan tüm metaller aktif. Demek ki X aktif bir metal, bu ifade doğru. X metali H artı iyonuna elektron vermiştir. Bir metal elementel halden bileşim yapısına katılıyorsa metallerin bileşik yapısına katılmasının tek bir yolu vardır. İyonik bağlı bileşik oluşturmak, yani metal elektron verecek, ametal elektron alacak ya da yapının içerisinde metal artı yüklü hale gelecek. Yani buradaki klor eksi bir yüklü, metal artı yüklü, dolayısıyla ne yapmış? Elektron vermiş. Hatta buradaki asitin içerisindeki H artı artı bir yüklüydü. Ama artık şuradaki H artılar, yani oradaki hidrojenler yüksüz. Demek ki X aslında hidrojenin yerine geçti ve buraya yerleşti klorun yanına. E, H artı da H iki haline döndü ve yüksüz hale geldi. Dolayısıyla doğru. X C L iki bileşimindeki X'in yükseltgeme basamağı artı ikidir. Yani evet, buradaki klor eksi bir olduğu için buradaki X de ne yüklü olmak zorunda? Artı iki yüklü olmak zorunda. Dolayısıyla bu da doğru. Yani cevabımız E seçeneği olacak. Yukarıda belirtilen asit ve bazlar arasında oluşan tuzlarla ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Öncelikle N A C L tuzundan bahsediyor. Nötr bir tuzdur demiş. Biz bunun böyle olduğunu biliyoruz ama yukarıdan da ispatlayalım. Şimdi N A C L tuzunu kimler oluşturur hocam diye sorulursa şuradan tersten gidelim N A C L'yi. Na artı ve C L eksi. Onu oluşturabilecek olan N A O H kuvvetli bazıyla C L eksi de H C L'den gelir. Kuvvetli asit. O halde kuvvetli baz, kuvvetli asit. Zaten burada da H C L kuvvetli asit, N A O H kuvvetli baz belirtilmiş. Kuvvetli asit ile kuvvetli bazın reaksiyonu sonucu oluşan tuz nötr bir tuz. Bu doğru. Amonyum klorür nişadır olarak adlandırılan bazik bir tuzdur. Yani adı nişadır. Bu doğru ama bazik bir tuz mudur onu ispatlayalım. N H dört C ile aynı mantıkla gidiyorum. Artı eksi. Bu N H dört artı katyonu N H üçten gelir. O zayıf bir baz. C L eksi anyonu ise hidroklorik asitten gelir. Yani o da kuvvetli bir asit. Demek ki nasıl bir tuzmuş? Asidik bir tuz. Peki öyle mi diyor? Bazik bir tuz diyor. Dolayısıyla bu yanlış. Yine de devam edelim. N A iki C O üç.
Şimdi diş macunu üretiminde kullanılan bazik bir tuzdur. Evet, diş macunu üretiminde kullanılır. Bazik bir tuz mudur? Aslında bazik de olmalı zaten onun için. Çamaşır sodası ismiyle de anılır zaten. Na artı ve C O üç eksikten oluşuyor. Na artı N A O H'tan geliyor. Yukarıdan da bakabilirsin. N A O H nasıldı? Kuvvetli bir bazdı. C O üç eksi iki ise H iki C O üç'ten gelir. O nasıl bir asitti? Zayıf bir asitti. E, kuvvetli baz zayıf asit. Demek ki bu bazik bir tuz. E burada da öyle diyor zaten. Doğru. Amonyum ve karbonat iyonlarından oluşuyor. Amonyum karbonat. Sistematik adı amonyum karbonattır. Bu ifade zaten doğru. NaCl yiyecekleri kurutmak ve saklamak amacıyla kullanılır mı? Evet, nötr tuz güvenli kullanabiliyoruz zaten bu amaçla. O halde yanlış verilmiş olan B seçeneği olacak. Aşağıda formülleri verilen tuzlardan hangisinin yaygın ya da sistematik adı yanlış verilmiştir diye sorulmuş. Bir bakalım. Kalsiyum karbonat diye sistematik adı vardı. Ama bir diğer adı, yani yaygın adı neydi? Kireç taşı. Dolayısıyla doğru verilmiş. Sodyum bikarbonat veya bir başka deyişle yaygın adı yemek sodası. Halbuki burada çamaşır sodası demiş. Çamaşır sodası olan Na iki C O üç yani sodyum karbonattı. Buna dikkat edelim. Bikarbonat ve karbonat. O halde bu yanlış verilmiş. Yani cevabımız B. Yine de bakalım. NaCl sodyum klorür ya da yemek tuzu diyorduk zaten. Amonyum klorür yani diğer adı, yaygın adı nişadırdı. Bu doğru. Potasyum nitrat e, sistematik ad potasyum nitrat zaten. Dolayısıyla doğru. O halde cevabımız B seçeneği olacak. İki ayrı kapta bulunan nitrik asit yani kezzap çözeltilerinden bir tanesine X metali, diğerine Y metali daldırılmış. Hatta birinci kapta X metali ile nitrik asit reaksiyona girmiş ki hidrojen gazı çıkmış. Peki bir metal asitle reaksiyonundan hidrojen gazı çıkartabiliyorsa nasıl bir metal olması lazım? Aktif metal. Yani bu şifreydi aslında. Hidrojen gazı çıkışı görüyorsam o metal kesinlikle aktif metal olmalı. Demek ki X metali benim için aktif bir metali. Hatta reaksiyon da şöyledir. Yani X ile nitrik asit reaksiyona giriyor. Sonuçta bir X N O üç ya da X N O üç iki bilmediğimiz için X'in yükseltgen basamağını bir tuz oluşuyor ama formül net değil. Artı hidrojen gazı çıkıyor. Peki bir metal niçin reaksiyona girer? Yani daha doğrusu bir metal bir bileşiğin yapısına nasıl katılır? Elektron vererek. Yani metallerin başka reaksiyona girme şansı yok. O halde burada X artı yüklü olacak. Yani artı bir olabilir, artı iki olabilir. Ben bunu bilmiyorum çünkü formülü bilmiyorum. Ama artı yüklü. O zaman X bu olay esnasında gerçekten elektron vermiştir. Bu ifade doğru. Peki Y de elektron almış mıdır? E buradaki bilgi diyor ki ikinci kapta hiçbir değişiklik yok. Yani hiçbir reaksiyon olmuyor. Burada reaksiyon olmadığı zaten söylenmiş. İkinci kapta bir değişiklik gözlenmemiştir. E reaksiyon olmuyorsa Y metali de reaksiyona girmiyor. Reaksiyona girmiyorsa yani elektron vermiyor. E zaten metal elektron almaz. Elektron almıştır ifadesi yanlış.
Peki yani şu kısmı doğru, şurası yanlış. X aktif bir metaldir. Zaten bunu belirttik. Sadece aktif metaller hidrojen gazı açığa çıkartabiliyordu asitlerle ve bazıların bir kısmıyla. Peki Y altın olabilir. Yani Y altın olabilir mi? Şimdi buradaki Y metali altın olsaydı eğer biz anlardık ki o tam soy metal. Altın ve platin tam soy. Altın ve platine sadece ve sadece kral suyu dediğimiz bir karışım etki edebiliyor. O kral suyu da üç hacim hidroklorik asitle bir hacim nitrik asitin karışımı. E buradaki madde sadece nitrik asit. E zaten reaksiyona da girmiyor. Yani tam soy metaller hiçbir asitle girmez. Nitrik asit de dolayısıyla girmez. Ancak e, sen ona kral suyu falan getirmen lazım ki reaksiyon olsun. O zaman gerçekten Y metali ne olabilir? Altın olabilir. Dolayısıyla bu ifade doğru. Yanlışları sorduğu için yalnız bir, yani cevap A seçeneği olacak. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin kullanım alanı yanlış verilmiştir? Sülfürik asit sanayide çok yaygın kullanılır. Hatta bir ülkenin e, sanayi indeksi, gelişmişlik indeksi kullandığı sülfürik asit oranına göre e, ortaya çıkıyor. Dolayısıyla akü sıvısı olarak da kullanılır mı? Elektrolit olarak kullanılır. Peki sodyum bikarbonat kabartma tozu olarak zaten sodyum bikarbonatın diğer adı yemek sodası. Yani kabartma sodası olarak da kabartma tozu olarak da ismi geçer ve kullanılır. Peki kalsiyum karbonat kireç taşı hastalarda ateş düşürücü olarak kullanılır mı? Yani aslında tam tersi. Bir şekilde tebeşir dediğimiz şeyleri düşünürseniz, hani filmlerde falan da gördüm bunu. Bir şekilde tebeşir tozu e, bir şekilde tebeşir tozunu yutarsan veya çok az bir miktar kullanırsan ateşinin yükseldiğini görürsün. E, dolayısıyla ateş düşürücü olarak kullanılmaz. Tam tersi ateşimizi ne yapar? Arttırır. O halde bu yanlış verilmiş. Amonyum klorür kuru pillerde elektrolit olarak kullanılır mı? Evet, kullanılır. Kalsiyum hidroksit mide ekşimesini giderici olarak, e çünkü midenin ekşimesi midenin asitliğinin artması. Kalsiyum hidroksit ise bazik bir yapı. Dolayısıyla kullanılır. O halde burada yanlış verilmiş olan C seçeneği olacak. Aşağıda verilen madde çiftlerinden hangisinin tepkimesi sonucu bir tuz elde edilemez diye soruyoruz. E bir bakalım, bu bir metal asit tepkimesi. Bu metal asit tepkimesi sonucu ki bu bir aktif metal, hidrojen gazı açığa çıkacak ama bir tuz çıkacak. Yani hocam tepkimeyi yazamıyorum. Yazmak zorunda değilsin. Şunu bileceksin. Aktif bir metalle asit reaksiyona giriyorsa buradan kesinlikle bir tuz ve önemli olan şuydu, hatta hidrojen gazı çıkıyordu. Aktif metaller hidrojen gazı açığa çıkartıyordu. Dolayısıyla tuz elde edilir. Peki bu bir ne tepkimesi? C H üç C O H, yani asetik asit dediğimiz, sirke asit dediğimiz bir asit. Dolayısıyla bu bir asit. E, N A O H'lı bir baz. E, asit baz tepkimesi sonucu ne oluşurdu? Tuz ve su oluşurdu. Dolayısıyla tuz açığa çıkar. Amonyum ve Hidroklorik asit arasında, yani amonyak dediğimiz madde zayıf bir bazdı. Amonyakla hidroklorik asit arasındaki reaksiyon sonucu amonyum klorür yani nişadır tuz oluşur. Asit baz tepkimelerinin hepsinde bir tuz oluşacak zaten. Dolayısıyla bu doğru. Magnezyum oksit bir metal oksit. Metal oksitler bazik oksitler. Peki sülfürik asit de asit. Yani bir bazik oksitle bir asitin reaksiyonu sonucu da tuz oluşur. Aslında şunu söyleyebilirim. Asit karakterli her maddeyle baz karakterli her maddenin reaksiyona girebileceğini biliyoruz. Asidik oksitle e, bazın ya da bazik oksitle asitin reaksiyonundan da bir tuz oluşacak. Bu kesin. Peki kalsiyum oksit aynı şekilde bir bazik oksit. Bazik oksit. E, potasyum hidroksit ise baz. Yani bunlar zaten reaksiyon vermez. Çünkü ikisi de baz karakterli. Biri asit, biri baz karakterli olmalıydı reaksiyon için. O halde cevap E seçeneği olacak. Yukarıdaki kaplarda bulunan A sulu çözeltilerine batırılan X ve Y metallerinden biri alüminyum, biri demir. Yani elimizde alüminyum ve demir olduklarını bildiğim ama hangisi alüminyum, hangisi demir bilmediğim X ve Y metalleri var. Bu arada özelliklerine bir bakalım. Alüminyum nasıl bir metaldir hocam? Alüminyum amfoter bir metal. Şimdi amfoter metalin özelliği neydi? Amfoter metaller asitlerle reaksiyona girer mi hocam? Girer. Yani tuz ve hidrojen gazı çıkartır. Amfoter metaller kuvvetli bazlarla da reaksiyona girebilir. Her bazla değil. Sadece kuvvetli bazlarla. Yine bir tuz ve hidrojen gazı çıkartacak. Peki demir nasıl bir metal hocam? Demir bir aktif metal. E, alüminyum aktif değil mi? Alüminyum da aktif. Ama aktif olmanın dışında ekstra bir özelliği var, amfoter. Ama demir sadece sıradan bir aktif metal. Bu arada amfoter metalleri şuraya yazmak istiyorum. Amfoter metalleri bilmen lazım. Zeynep, al sana kırmızı pabuç beğendim. Bunlar amfoter. Hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla reaksiyona girip hidrojen çıkartabiliyor. Demir bunlardan birisi olmadığına göre yani bir aktif metal asitle reaksiyona girer mi hocam? Girer. Yani tuz ve hidrojen gazı çıkartır. Ama bazla reaksiyona girer mi hocam? Hayır. Bazla reaksiyona girmez. Bunu bileceğim. Şimdi ben ne istiyorum? Hangisi X'in alüminyum olduğunu kanıtlar. Yani şunu istiyorum. X alüminyum olsun. Y de demir olsun. Ve ben bunu ispatlamaya çalışacağım. Alüminyum da amfoter olduğunu da kullanmak zorundasın. Yani bu bilgiyi onun için veriyorum zaten. Peki şimdi inceleyelim. A çözeltisi tuzlu su ise, yani şuraya bir tuzlu su koysam, X ve Y tepkime vermiyor. Yani şu tuzlu su olsa, bu da tuzlu su olsa, e tabii ki tuzlu suyla ne alüminyum ne de demir reaksiyona girmez. Böyle bir özellikleri yok. O zaman X de reaksiyona girmemişken hangisinin alüminyum hangisi demir olduğunu anlama şansı sahip değilim. A çözeltisi H N O üç ise, yani şuraya bir H N O üç yazayım sonra sileyim. Yani nitrik asit.
X ve Y aşınıyor. Yani bunlar H N O üç ise ikisi de aşınır. Yani ikisi de asitle reaksiyona girer. O zaman hangisi alüminyum, hangisi demir bilemem. Yani alüminyum olanın bir fark olması lazım. Nasıl fark olması lazım? Ekstradan kuvvetli bazla da reaksiyona giriyor olması lazım. Diğeri gitmem, girmemeli. Yani aslında kuvvetli baz çözeltisi kullanmalıyım ama devam edelim. A çözeltisi, şurayı sileceğim şimdi. H C L ise, yani şuraya H C L yazalım. A çözeltisinin H C L olduğunu düşünüyorsak nasıl bir asit? Oksijensiz bir asit ama biraz öncekinden bir fark kalmadı ki. H C L ise her iki kaptan da hidrojen çıkıyor. Her iki kaptan hidrojen çıkıyorsa hangisi alüminyum, hangisi demir yine ayırt etme şansına sahip değilim. A çözeltisi potasyum hidroksit ise, şimdi geldik. Potasyum hidroksit nasıl bir çözelti hocam? Potasyum hidroksit kuvvetli bir baz. Şuraya notumu aldım. Kuvvetli baz. Potasyum hidroksit kuvvetli baz. Peki kuvvetli bazda kim reaksiyona girebilirdi? Alüminyum girer. Yani amfoter. Burada bir reaksiyon olur. Peki demir reaksiyona girer mi? Girmez. Çünkü sıradan bir aktif metal. Yani bazla reaksiyonu yoktu. O halde burada reaksiyon yok. O zaman ben A çözeltisi K O H ise yalnızca X aşınıyor. Yalnızca bu reaksiyona giriyorsa ben onun amfoter olduğunu, yani bazla da reaksiyona, kuvvetli bazla da reaksiyona girebilen bir metal olduğunu anlarım. Ve onun alüminyum olduğunu ispatlamış oldum. A çözeltisi amonyak ise X ve Y aşınmıyor. Yani amonyak zaten zayıf bir bazdır. Zayıf bazla ne alüminyum reaksiyona girer, demir zaten girmiyordu. Dolayısıyla hiçbir işe yaramaz. O halde cevabımız D seçeneği olacak. Yukarıdakilerden hangileri asit yağmurlarının sebep olduğu zararlar arasındadır? Topraktaki mineral zenginliğini evet asit yağmurları azaltır. Çünkü mineral dediğimiz şeyler çeşitli metal katyonları, çeşitli metaller içerirler veya metal tuzları içerirler. Bunlarla asitler ne yapar? Reaksiyona girer. Mesela karbonatlı, kalsiyum karbonatlı bir yapı olabilir. Sodyum karbonatlı bir yapı olabilir. Bunlarla karbonatlı bileşiklerle, karbonatlı metal içeren tuzlarla asit yağmurlarından gelen asitler reaksiyona girer ve topraktaki mineral miktarını ne yapar? Azaltır. Bu doğru. İnsan ve hayvanlarda solunum yetmezliğine yol açar. Evet, asit yağmurlu olumsuz etkilerinden bir tanesi de bu. Metal ve mermer yüzeylerde korozyona sebep olur. Zaten asit yağmurlarının en büyük zararlarından birisi korozif etkilerinin olması. Yani asitlerin korozif etkisinin olması. Yani bunları bir şekilde aşındırmaları. Çünkü metallerle asitler hidrojen gazı açığa çıkartacak şekilde reaksiyona girebiliyordu. Yine mermer yüzeyler kalsiyum karbonat içerir. Onlarla da asitler karbondioksit gazı açığa çıkartacak şekilde nötralleşme tepkimesine giriyorlardı. Dolayısıyla burada verilen bilgilerin tamamı doğrudur. Yani cevap E seçeneği olacak. Aşağıda verilen tuzlardan hangisinin sulu çözeltisinin oda koşullarındaki pH değeri yanlış verilmiştir? Bir bakalım. Önce tuzlarımızı inceleyelim. C H üç C O N A dediğimiz zaman şuraya yazayım. C H üç C O N A tuzu yani sodyum asetat. Bunda Na artı ve C H üç C O eksi iyonlarını görüyorum. C H üç C O eksi yani asetat iyonu organik bir asit olan asetik asitten C H üç C O'dan gelir, o zayıf bir asit. Na ise N A O H'tan gelir, yani o bir kuvvetli baz. O zaman kuvvetli baz zayıf asit, demek ki o bazik bir tuz olmalı. Bazik tuz olduğuna göre pH değeri yediden büyük olmalı. Yani yediden büyük, yani bazik.
Bu bazik tuzdu. Dolayısıyla bu doğru. Amonyum nitrat yani N H dört N O üç. Buradaki N H dört N H üçten geliyor. Yani amonyaktan. Yani zayıf bir bazdan. N O üç eksi iyonu ise H N O üçten geliyor. Yani kezzaptan, yani kuvvetli asitten. Demek ki asidik bir tuz. Asidik tuz olduğuna göre şuraya yazalım, asidik bir tuz. pH yediden küçük olmalı. Öyle verilmiş, yani doğru verilmiş. Sodyum karbonattaki Na artı N A O H'tan gelir. Yani kuvvetli bir bazdan gelir. C O üç eksi iki iyonu ise H iki C O üçten, yani zayıf bir asitten gelir. Demek ki bazik bir tuz olmalı. Ama pH yedi diye verilmiş, yani nötr gibi verilmiş. Ne yapılmalıydı? pH büyük yedi denmeliydi. Dolayısıyla bu yanlış. Ayrıca zaten onun adı çamaşır sodası. Yani temizlik malzemesi olarak çamaşır sodası olarak kullandığıma göre bazik olmalı. Potasyum nitrattaki potasyum K O H'tan gelir. Kuvvetli baz. Nitrat H N O üçten, nitrik asitten, kuvvetli asit. Yani o nötr bir tuzdur. Bu doğru. Kalsiyum karbonattaki Ca, C O H ikiden gelir. Yani kuvvetli baz olan kireç suyundan. C O üç eksi iki iyonu ise H iki C O üçten gelir. Yani karbonik asit olan zayıf asitten gelir. O halde bazımız kuvvetli, asitimiz zayıf. Demek ki bazik tuz. Bazik tuz olduğuna göre pH yediden büyük olmalı. Doğru. Yani cevabımız C seçeneği olacak. Aşağıda formülü belirtilen tuzlardan hangisinin kullanım alanı yanlış verilmiştir? Sodyum bikarbonat, yani biz ona yemek sodası da diyoruz. Dolayısıyla kabartma tozu olarak kullanılır mı? Kullanılır. Yani kabartma tozu olarak da zaten adlandırılanlar var. Peki sodyum karbonat dediğimiz şey ise çamaşır sodası. Yani şu yemek sodası, Na iki C O üç ise çamaşır sodası. Çamaşır sodası dediğime göre yani temizlik malzemesi olarak kullanılır ama hocam cam üretiminde de kullanılır mı? Evet. Adi cam dediğimiz soda kireç camının üretiminde buradaki soda çamaşır sodasıdır. Na iki C O üç. Kireç dediğimiz ise kalsiyum oksit. Yine aynı şekilde C O iki gibi kum malzemelerini falan kullanıyorum. Ve adi ampul camı ya da adi basit pencere camları ya da basit, e, bardak camları gibi camlar bir şekilde böyle üretilebiliyor. Peki potasyum nitrat dediğimiz malzeme nitratlı gübrelerin üretiminde kullanılır. Yani bu doğru. E, NaCl dediğimiz şey yemek tuzu, sofra tuzu. Yiyecek ve içeceklerin korunmasında, tuzlanmasında, salamu, salamura edilmesinde kullanılır. Peki kalsiyum karbonat dediğimiz malzeme bizim için neydi? Kireç taşı. Peki kireç taşı ağız gargarası olarak kullanılır mı? Hayır. Yani ağız gargarası olarak kullandığımız malzemenin, e, kireç taşı olma şansı yok. Yani nasıl bir malzemeyi ağız gargarası olarak kullanabiliriz? Mesela biraz daha slightly asidik, hafif asidik malzemeler ağız gargarası olarak kullanılabilir. O halde bu ifade yanlış. Yani cevabımız E seçeneği olacak.
Tepkimesiyle oluşan X tuzu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuşuz. Tepkime aslında bir asit baz tepkimesi. Yani H C L hidroklorik asit bir asit. Amonyak da zayıf bir bazdı. Hatta H C L kuvvetli bir asit, amonyak ise zayıf bir baz. Demek ki oluşan bir tuz olmalı. Ama asit kuvvetli, baz zayıf olduğuna göre oluşan tuz asidik bir tuz olmalı. Peki hangi tuz oluşur hocam? Denkleştirirsek zaten N H dört C L göreceğiz. Yani amonyum klorür. Amonyum klorürün yaygın adı neydi hocam? Nişadırdı. Bir bakalım. Oluşan tuzla ilgili nişadır olarak adlandırılır. Bu doğru. Sulu çözeltinin asidik olduğunu söylemiştik. Çünkü kuvvetli asit olan tuz ruhu hidroklorik asitle zayıf baz olan amonyağın bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Kuru pillerde elektrolit olarak kullanılır mı? Evet. Kuru pillerde elektrolit olarak kullanılır. O halde doğru cevabımız bir, iki, üç yani E seçeneği olacak. Yukarıdaki kaplarda belirtilen çözeltilere üzerlerindeki X ve Y metallerini ekliyormuşuz A ve B çözeltilerine. Bunu yaptığım zaman A çözeltisinin pH değeri azalıyormuş. Şuraya not olarak alayım, pH değerinin azaldığını yazalım. B çözeltisinin ise pH değeri zamanla artıyormuş. Demek ki bu X ve Y metalleriyle X metaliyle A çözeltisi, Y metaliyle de B çözeltisi reaksiyona girmiş ki pH değerleri falan değişiyor. Şimdi seçeneklerde asitler ve bazları görüyorsunuz. Çeşitli metalleri görüyorsunuz. Peki pH değerinin azaldığını söylediğine göre A çözeltisi nasıl bir şey olabilir? Eğer A çözeltisi asitse asiti harcadığım zaman asitlik azalır. Asitlik azalırsa pH değeri artar. E demek ki A çözeltisi bir baz olabilir. Çünkü baz reaksiyona girdikçe bazı harcıyorum. Bazı harcadıkça bazlık azalıyor ve asitlik artıyor. Yani bazlık azaldığına göre pH değerinde düşüyor olması lazım. O halde A çözeltisinin bir baz çözeltisi olduğunu buradan anlamış olduk. Aynı şeyi B için söyleyeyim. Buraya çok dikkat et. B çözeltisinin pH değeri zamanla artıyormuş. Mesela B çözeltisi bir baz olsaydı Y ile reaksiyona girdiği zaman e, bazlık miktarı azalıyor. Bazlık miktarı azaldığına göre asitlik artıyor. Asitlik arttıkça pH değeri azalır. Halbuki artıyor. Demek ki B çözeltisi bir asit olabilir. Peki asit olursa asit sürekli harcanıyor. Yani Y ile reaksiyona giriyor. O zaman asitlik azalıyor. Asitlik azaldıkça da bazlık artıyor. Yani pH değeri artıyor. Demek ki B çözeltisi de asitmiş. Yani bu olaya böyle bakmamız lazım. pH'in azalması artması olayına harcadığım madde kimdir? Bunu düşünerek çözmeye çalışırsanız kolay çözeceksiniz. Peki buna göre X ve Y metalleri ve A ve B sulu çözeltileri aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir diye sormuşuz. Ne olabilir bakacağız. Peki mesela X metali bakır olsa A, A çözeltisi de asit olsa olmaz. Biz onun baz olduğunu bulmuştuk. Yani bu gitti. Bir kere A çözeltisi için bir baz arıyoruz. B seçeneği de gitti. H iki S O dört bir asit çünkü. E, bir baz olabilir, bir baz olabilir ama E seçeneği olmaz. Yani o bir asit. Yine Y metali için içerisinde reaksiyona girdiği madde asit olmalıydı. Yani Y için de B çözeltisi asit olmalı. Yani B çözeltisinin asit olduğu bir şey işaretlemeliyim. Yani H N O üç olabilir. Yani aslında C seçeneği de gitti. Yine de doğrulayalım. Yani reaksiyonlara bakalım. Şimdi X Z N metali olabilir mi?
Z N nasıl bir metaldi hocam? Z N amfoter bir metal. Amfoter metallerin özelliği hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla reaksiyona giriyor olması lazım. Zaten bir baz çözeltisiyle reaksiyona girebilen metal sadece amfoter metal olabilir. O halde başka şansımız yoktu. Z N'nin amfoter olması iyi bir şey. Çünkü A çözeltisinin baz olduğunu tespit etmiştim. Ona sadece amfoter metal reaksiyona girebiliyordu. Peki diğerine bakalım. Yani Y metali bakır olsa. Bakır nasıl bir metal hocam? Bakır yarı soy bir metal. Yarı soy metaller her asitle reaksiyona girmez. Ancak işte mesela nitrik asit ve sülfürik asit gibi oksijenli asitlerle reaksiyona girebiliyorlar. O halde burada verilen örnek nitrik asit, yani zaten buradaki koşulu sağlıyor. O halde bakırla da nitrik asit reaksiyona girer. Demek ki doğru cevabımız D seçeneği olacakmış.